Merhabalar, Yeryüzü Ayetleri kitabımız. Hayattan ne istiyorum biliyorsun. Ben sen olayım, sen tepeden tırnağa sen. Bin defa gelmek mümkün olsa dünyaya, her defasında sen, her defasında sen. Öyle doluyum ki seninle, kendimden döküleceğim toz gibi. Bastığın yere baş koyacağım usulca, uçarı gölgene asılıp kalacağım. Evet, sevmenin başlangıcıdır bu. Gerçi belirsizdir yolun sonu ama ben artık düşünmüyorum sonu. Sevmektir güzel olan çünkü. Sarılırsak birbirimize, biz iki başıboş dalga, ulaşırız aradığın sığınağa, zirvenin o büyülü anında. Sesime taşlar gibi kulak veriyorsun, taştansın ve duymaksızın unutuyorsun. Ey kanımın bataklığının altın balığı, sarhoşluğun hoş olsun, beni içiyorsun zira. Sen grubun menekşe rengi vadisisin ve gündüzü göğsüne bastırıp söndürüyorsun. Hayat belki bir kadının her gün filesiyle geçtiği uzun bir caddedir. Hayat belki bir adamın kendini dala astığı bir iptir. Hayat belki okuldan dönen bir çocuktur. Hayat belki iki sevişme arası rehavetinde yakılan bir sigaradır. Ya da yoldan geçen bir başkasına şapkasını kaldırarak anlamsız bir gülümseyişle günaydın diyen adamın şaşkınca karşıya geçişidir. Evet, bazen kitaplar vesilesiyle tanırız yazarları, bazen de yazarların hikayeleri gelir kulağımıza ki e, kitaba göz atmak farz olur. Bu kitap için de her ikisi de geçerliydi benim için. Yani yazarımızın hayatına, mücadelesine, yaptıklarına bakıp saygı duyunca yani dur bir bakayım dedim kitaba. Şimdi yazarımız şair, oyuncu, yönetmen, ressam, yani tam bir sanatçı ama yani desen ki yani bunlara mı tav oldun? Tabii ki de değil. Şimdi yazarımız Tahran'da doğuyor, asker bir baba, yani otoriter bir aileyi düşün ve Tahran diyoruz yani işte İran, hani o ülke, o coğrafya, onu tahayyül et e, kafanda. Tabii yazarımızı, kızımızı evlendiriyorlar ve bir oğlu oluyor ama hayat hayat değil işte. Hani zaten içinde o sanatçı ruhu, o sanatçı tohumu olan kişi e, o kurtlarını dökmezse, o eteğindeki taşları, o kafasındakileri salıvermezse duramaz zaten. İşte yazarımız da bütün bu zor koşullara, dedikodulara, yaftalara, şuna buna her şeye rağmen bunların hepsi vız geliyor ve boşuyor kocasını. Bunlar tamam, bunlara alışır insan, baş edebilir ama işte bir daha hiç görmemecesine çocuğunu elinden alıyorlar. Ee, o işte biraz, biraz değil hayli dokunuyor. Belki de bu duygularla e, işte yani bu duygular pişip içerisinde böyle lezzetli şeyler bize sunmasına vesile oluyor. Hatta UNESCO yazarın hayatını anlatan bir film yapıyor altmışlarda. Ee, yazarımız da maalesef otuzlu yaşlarda trafik kazasında hayatını kaybediyor. Şimdi bu şiirlere baktığımız zaman bir düşünce özgürlüğü, bir derinlik, bunları zaten görüyoruz şiirlerde. Ee, ama yani neden düşünce diyorum? Çünkü çevirme olduğundan e, o biçim tarafına çok hakim değilim. Ama biçim olarak da işte o kelimelerin seçimi, kafiyesi, şusu busu olarak da e, İyi ki hele de dünyanın işte en zengin, en zor dillerinden biriyle de yazıldığını düşünürsen, işte UNESCO filmini çekecek de e, hatta o coğrafyada o zamanın o karanlığından sıyrılıp böyle ışıltısını gösterebilecek. Yani demek ki e, ifadesi de güzel. Helal olsun diyelim kararlılığına, azmine, baş eğmeyişine. Yani evladı alınmasa tabii iyiymiş ama işte onun acısını hep yaşayıp işte şiirler yazıp ama yine de hayatın içinde kalıp boş vermeyişine de bravo diyelim. E, tanıdık, memnun olduk kendisine. Herkese iyi okumalar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.